Arkadaşlar, bugün yeni video hoş geldiniz. Bugün iskeletlerin ve wither iskeletlerin nasıl daha güçlü olduğunu göstereceğiz. Tabi daha güçlü hallerini göstereceğiz. Tabi ben bunu Lego'dan göstereceğim. Bakın, bu bir tane wither iskeleti. Ne eksiklerini anladınız. Bir tane kalkanı var ve kalkanın üstünde hani kalkanlar flama deseni ekleyebiliyoruz ya. O da bir desen eklenmiş. Onun düşme ihtimali de var tabii o kalkanın. Bir de e, büyülü netherite baltası. Bakın, taş kılıç değil, büyülü netherite baltası ve büyülü göğüs zırhı, ama o da netherite büyülü <laughs> kaskı da var. O da netherite ama. Ama hep büyüler değişebiliyor ama iyi bunlar. Yani çok iyi koruyan büyüler oluyor. Yani bu eklenebilir ama eklenirse çok zor olur. Ama hepsi böyle oluyor. Yani her şey wither iskeletini böyle görebilirsiniz. Şimdi gelelim iskelete. Ben o zaman hemen onu koyayım. Ha, iskeletler artık güneşte yanmayacak. Çünkü artık onların işte bir tane demir kaskı oluyor. Ve tüm iskeletlerin bir tane büyülü yayı var. Ama hepsinin büyülerinde illaki sonsuzluk ve alev büyüsü var. Hı, tamam. İşte ben size bu videoda bunları gö- gösterecektim. Yeni kanal açmıştık. Ona abone olabilirsiniz. Kutu Adam iki kanalın adı. İşte Kutu Adam Minecraft iki yapacaktık ama uzun geldi işte. Bartu o, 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 ona o kanal videoları Bartu Dedis yüklüyor. Ben bu kanala yüklüyorum. Çünkü ben daha çok bu kanalla ilgileniyorum. Herkese bay bay, görüşürüz.